Değerli dostlar, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla ve samimiyetle selamlıyorum. Arkadaşlar, bugün önemli olduğuna inandığım 5 haberi kısa kısa sizlere sunarak sizlerin de değerli vaktinizi almadan videomu bu şekilde bugün yapmayı düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin HDP yönelik bir kapatılma davası başvurusu yaptı Anayasa Mahkemesi'ne. Ve toplum tarafından bir anda tabii ki Bekir Şahin kimdir gibi Google'da pek çok arama yapıldığı ortaya çıktı. Dostlar, Bekir Şahin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulan 5 kişilik listede 4. sırada yer alan İmam Hatip okullarından mezun birisi değerli arkadaşlar. Evet, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olmadan önce Erdoğan'a sunulan 5 kişilik listede 4. sırada yer aldığı halde Erdoğan takdirini Bekir Şahin'den yana kullanmak istedi değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru ortaya çıkıyor. İmam Hatip okulları mezunları devletin önemli kademelerinde yer alamazlar mı? Tabii ki alabilirler. Devletin her kademesinde yer alabilirler ve zaten onlardan başka şu an kimse yok maalesef. Dostlar, mesele bu insanın İmam Hatip okulu mezunu olması değildir. Eğer devletin bu kadar stratejik noktalarında görev alıyorsanız ve AKP'nin istediği tarzda sizler soruşturmalar açıyorsanız doğal olaraktan toplumun sizi tanıması, bu kararı kimin verdiğini bilmek hakkıdır. Biz de amacımız kimseye hedef göstermek değil. Tamamıyla bu nedenlerden dolayı toplumu bilgilendirmek değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, HDP yönelik açmış olduğu kapatma davasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına da atıfta bulunuyor. Orada terörün kınanmaması bile bir partinin kapatılması için yeterli bir sebeptir gibi bir alıntı yapıyor Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden. Dostlar, gördüğünüz gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kendilerinin hoşuna gitmeyen bir karar verdiğinde biz tanımıyoruz diyorlar. Ama onların istediği tarzda bir karar çıkarabilmek için de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne rahatlıkla örnek gösterebiliyorlar. Yani tamamıyla kişiye göre bir hukuk sistemi maalesef ülkemizde işliyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun dışında Yeni Akit Gazetesi diye biliyorsunuz bir gazete var. Artık biz gene gazete diyelim ama herhalde bu kadar rezil bir gazete daha Türkiye Cumhuriyeti tarihinde az sayıda kurulmuştur. Hala var ama az sayıda böyle rezil gazeteler var. Ve bu rezil gazetenin yazarı Abdurrahman Dilipak İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinden dolayı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti. Ve şöyle ekledi değerli dostlar, bakın burası çok önemli. Damat Berat'ın da söylediği gibi burası çok önemli dostlar. Arkadaşlar, Abdurrahman Dilipak teşekkür ederken şunu da ekliyor. Daha sırada CEDAW sözleşmesi var değerli arkadaşlar. Ve devam ediyor. Daha Lanzarote Sözleşmesi var diyor arkadaşlar. Peki nedir bu Lanzarote Sözleşmesi değerli dostlar? Şöyle bir baktığımızda Lanzarote Sözleşmesi çocukların cinsel sömürüye ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi'nin almış olduğu bir karardır, bir sözleşmedir dostlar. Bakın çocuk istismarı diyorum dostlar. Yeni Akit yazar Abdurrahman Dilipak bu yasanın da kaldırılması gerektiğini söylüyor. Biliyorsunuz ülkemizde sürekli çocuk gelin diye bir kavram var. Bunlar bu çocuk kavramını da daha az, daha küçük bir yaş oranına düşürmek istiyor olsalar gerek ki bu tür çocukları ve kadınları koruyan yasaları tek tek kaldırıyorlar değerli dostlar. Bakın bir daha söylüyorum. Lanzarote Sözleşmesi çocukların cinsel sömürüye ve cinsel istismara karşı korunmasını düzenleyen Avrupa Konseyi'nin bir sözleşmesidir değerli arkadaşlar. Ve Abdurrahman Dilipak Türkiye'nin bundan da çekilmesi gerektiğini söylüyor. İşte bu sapık zihniyetin tabii ki talep edeceği şeyler de bu tür sapık şeyler olabiliyor değerli dostlar. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz HDP Kocaeli Milletvekili Abdurrahman özür dilerim Sayın Gergerlioğlu biliyorsunuz önce milletvekili düşürüldü. Daha sonra mecliste abdest aldığı sırada lavaboda gözaltına alınarak karakola götürüldü dostlar. AKP'li bazı yöneticiler Sayın Gergerlioğlu'nun abdest almasını ve namaz kılmasını şu şekilde değerlendiriyorlar. AKP'li yöneticiler Gergerlioğlu'na yönelik olarak Allah sizin kıldığınız namazları kabul etmez diyorlar değerli dostlar. Gördüğünüz gibi AKP zihniyeti artık Allah'ın neyi kabul edip neyi kabul etmeyeceğine de el atmış durumdalar değerli arkadaşlar. Allah sizin kıldığınız namazları kabul etmez diyorlar dostlar. Yani sizin namaz kılmanız, dindar olmanız ya da olmamanız AKP'nin ve zihniyetinin umrunda dahi değil. Siz onlara oy vermiyorsanız Allah sizin kıldığınız namazları dahi kabul etmez. İşte karşınızda böyle bir zihniyet var değerli arkadaşlar. Bunun dışında değerli arkadaşlar biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alındı değerli arkadaşlar. İşin ironik tarafı ise Naci Ağbal göreve geldiğinde teşekkür ediyor. Görevden alındığında da gene Erdoğan'a bağlılıklarını dileyerek görevden alınıyor. Değerli arkadaşlar, Naci Ağbal'ın yerine Şahap Kavcıoğlu getirildi. Şahap Kavcıoğlu biliyorsunuz değerli dostlar, Yeni Şafak gazetesinin ekonomi yazarı. Profesör Doktor diye de bir ünvanı var. Evlere şenlik. Değerli arkadaşlar, Şahap Kavcıoğlu AK Parti'nin Bayburt 26. dönem milletvekiliydi bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi AK Parti devletin bütün kurumlarına, özellikle etkin kurumlarına kendi yandaşlarını, sözünü dinleyecek insanları atamaya devam ediyor. İşin en ilginç tarafıysa kendi atadığı insanları en ufak sözlerine itaatsizlik yaptığı takdirde de derhal görevden alabiliyor. 20 ay içerisinde 4 tane Merkez Bankası Başkanı değiştirildi. Şahap Kavcıoğlu kaç ay görev yerinde kalabilecek, o koltukta oturabilecek, hep beraber merak içinde bekliyoruz değerli dostlar. Naci Ağbal'ın biliyorsunuz görevden alınmadan hemen önce Yeni Şafak gazetesi tarafından hedef alındığı ve sen bu operasyonu kimin için çektin gibi bir manşetle Naci Ağbal'ın hedef alındığını muhtemelen biliyorsunuzdur değerli dostlar. Naci Ağbal %17'de olan faiz oranı %19'a çekmişti değerli arkadaşlar. İşte bu yüzden Yeni Şafak gazetesi tarafından bir gün önce hedef gösterdi ve bir gün sonra Naci Ağbal görevden alındığı gibi gene Yeni Şafak ekonomi yazarı Şahap Kavcıoğlu onun yerine getirildi. AKP'nin 26. dönem Bayburt milletvekiliydi değerli arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, merakla bekliyorsunuz bu 5600 dolar para haberini. Değerli dostlar, evet, her aileye 4600 dolar para yardımı yapılacak koronadan etkilendikleri için değerli arkadaşlar. Peki bu parayı kim alacak? Biliyorum keşke en başta söyleseydin diyeceksiniz bana ama dostlar ben haberlerimin izlenmesini istiyorum. Çünkü önemli olduğuna inandığım haberleri sizlerle paylaşıyorum. Doğal olarak videolarımın toplum tarafından izlenmesini ve bilinmesini istiyorum. Bu yüzden de lütfen bana kızmayın. Ama bu her 4 kişilik aileye verilecek olan 5600 doları siz almayacaksınız değerli dostlar. Bunu Amerikalılar alacak. Çünkü Amerikan Başkanı Joe Biden Amerika'daki her 4 kişilik aileye 5600 dolarlık bir nakit para yardımı yapacağını duyurdu dostlar. Biliyorsunuz Joe Biden'dan önce Donald Trump da Amerikan vatandaşlarına defalarca nakit para yardımı, daha doğrusu çek verdi değerli dostlar. Dünyanın pek çok ülkesinde ülkeler kendi vatandaşlarına para yardımı, trilyonlarca dolar para yatırırken, para verirken maalesef bizim ülkemizde Erdoğan kendi halkından 10 TL isteyerek herhalde tarihe geçti değerli dostlar. Yani diğer ülkeler, medeni ülkeler kendi vatandaşlarına para verdi. Erdoğan ise bize IBAN verdi değerli dostlar. Sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum dostlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini lütfen açın. Akşamki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.